Bu dersimizde have to ve has to kalıplarının kullanım şekillerini öğreneceğiz. Öncelikle bu kalıpların ne amaçla kullanıldığını ve ardından hangi kurallara uymamız gerektiğini öğrenerek cümleler kuracağız. Have to ve has to kalıbını kullandığımız cümle zorunluluk ve gereklilik belirtir. Kanun, kural veya başka bir dış etmenden dolayı yapmak zorunda olduğumuz eylemleri ifade ederken kullanırız. Yani elimizde olmayan ama uymamız gereken kuralları belirtirken have to ve has to kalıbını kullanırız. Örneğin saat yedide işe gitmek zorundaysanız bu kurala kesinlikle uymanız gerekiyor. Ya da okulda forma giymek zorundaysanız bu sizin tarafınızdan olmayan, dışarıda kanun ya da kurallarla belirlenen ve sizin uymak zorunda olduğunuz bir kural olduğu için bu cümleleri belirtirken have to veya has to kullanmanız gerekir. Şimdi bunların nasıl kullanılacağını öğrenelim. Pozitif form olumlu hal demektir. Eğer have to ve has to kalıplarını kullanarak olumlu bir cümle kurmak istiyorsanız şu kurallara dikkat etmeniz gerekiyor. Have to ve has to kullanımında özneler çok önemlidir. Öncelikle have to kullanımını ele alacağız. Eğer öznemiz I, we, you ve they öznelerinden bir tanesi ise özneleri yazdıktan sonra have to kalıbını yazarız. Ardından fiile hiçbir ek eklemeden yalın haliyle, yani birinci haliyle kullanırız. Örneğin, I have to be at work at eight. Ben saat sekizde işte olmak zorundayım. Gördüğünüz gibi I öznesinden sonra kullanılan have to kalıbı bu cümleye zorunluluk anlamı katmıştır. Bu kişinin elinde olmayan ama uyması gereken bir kuraldır. We have to have an I D card. Bizim kimlik kartımız olmak zorundadır. Bu uymamız gereken bir kanundur. Bu yüzden bu cümlede have to kalıbı kullanılmıştır. You have to be silent in the library. Sen kütüphanede sessiz olmak zorundasın. You öznesinden sonra have to kalıbı zorunluluk bildirmek için kullanılır.
Has to kalıbı da have to kalıbı ile aynı anlamlara gelir ama kullanım kuralları farklıdır. Has to kalıbının kullanım kuralları ise şöyledir. Eğer öznemiz she, he ve it öznelerinden bir tanesi ise has to kalıbını kullanır, ardından fiilin birinci halini, yalın halini yani hiçbir ek almamış halini kullanırız. Has to yine cümleye uymamız gereken bir kanundan, kuraldan bahsetmek için zorunluluk anlamı katar. Ama dikkat etmemiz gereken şey öznelerdir. Kız, erkek, cansız ve hayvan öznelerinde has to kalıbı kullanılır. Örneğin, He has to wear a tie at work. O, iş yerinde kravat takmak zorundadır. He öznesinden sonra has to kalıbı bir cümleye uymamız gereken kuraldan bahsederken zorunluluk anlamı katar. She has to make lesson plans. O, ders planlarını yapmak zorundadır. She öznesinden sonra has to kalıbı cümleye zorunluluk anlamı katar. Negative form, olumsuz hal demektir. Yani bu kez cümleye yapmak zorunda değilsin anlamını katacağız. Şimdi have to ve has to kalıbını kullanarak yapmak zorunda olmadığımız eylemleri ifade ederken nasıl cümleler kurmalıyız onlara göz atalım. Öncelikle have to kalıbından bahsedeceğiz. Have to kalıbını kullanarak olumsuz bir cümle yapmak istiyorsak bunu don't have to olarak ifade ederiz. Don't İngilizce'de negatiflik bildiren bir ektir. Şimdi kullanımına bakalım. I, we, you ve they öznelerinden sonra don't have to negatiflik anlamına gelen kalıp kullanılır ve ardından yine fiilin birinci hali hiçbir ek almamış hali kullanılır. Cümlelere göz atalım. I don't have to clean home. Ben evi temizlemek zorunda değilim. I öznesinden sonra don't negatiflik eki gelmiş ve ardından have to kalıbı kullanılmıştır. They don't have to wear uniform on weekends. Onlar hafta sonları üniforma giymek zorunda değiller. They öznesinden sonra don't negatiflik eki ardından have to kalıbı kullanılmıştır. Böylece cümleye yapmak zorunda değiller anlamı katmıştır. You don't have to do homework tonight. Sen bu gece ödevini yapmak zorunda değilsin. You öznesinden sonra don't negatiflik eki ardından have to kalıbı kullanılır ve cümleye yapmak zorunda değilsin anlamı katar. Has to kalıbını negatif yaparken doesn't have to olarak kullanırız. Burada dikkat etmeniz gereken şey doesn't negatiflik ekinden sonra has to kalıbı kullanılmaz. Doesn't negatiflik ekinden sonra have to olarak kullanırız. Çünkü buradaki doesn't'ta s eki vardır. Bir daha has to olarak yazmamıza gerek yoktur. Zaten bu fiilin asıl hali have to'dur. He, she, it öznelerinde has to olarak değişir. Ama doesn't s ekini aldığı için fiil kendi haline geri döner. Birinci haline geri döner. Bu yüzden doesn't have to olarak kullanılır.
Kullanım şekli şöyledir. He, she ve it öznelerinden sonra doesn't negatiflik eki, ardından have to kalıbı yazılır. Ve daha sonra fiilin birinci hali, yani hiç ek almamış hali kullanılır. Örneğin, She doesn't have to get up early. O kız erken kalkmak zorunda değildir. She öznesinden sonra doesn't negatiflik eki, ardından have to kalıbı kullanıldı. Burada tekrar belirtiyorum. Eğer doesn't kullanacaksak burada s takısı olduğu için bir daha has to olarak yazmayız. Bunu have to olarak belirtiriz. My father doesn't have to go to work on weekends. Benim babam hafta sonları işe gitmek zorunda değildir. My father, he yani erkek öznesinden sonra doesn't negatiflik eki, ardından have to kalıbı kullanılmıştır ve zorunda değildir anlamı katmıştır cümleye. Question form, soru hali demektir. Eğer bu iki kalıbı kullanarak soru sormak istiyorsak şu şekilde yapmamız gerekir. Öncelikle have to için bahsedeceğim. Have to kalıbını kullanarak soru yaparken do soru ekini başa yazarız. Ardından I, we, you ve they öznelerini kullanır. Daha sonra have to kalıbını yazar. Ardından fiilin birinci halini cümlenin sonuna ekleriz. Burada dikkat etmeniz gereken şey do sorusu I, we, you ve they özneleriyle kullanılır. Ardından have to kalıbı yazılır. Örneğin, It is raining. Hava yağmurlu. Do you have to water the garden? Bahçeyi sulamak zorunda mısın? Burada you öznesi kullanıldığı için do soru ekini kullanırız. Ardından have to kalıbını yazarız. Do they have to take their books? Onlar kendi kitaplarını almak zorundalar mı? They öznesinden önce do soru kalıbı, ardından have to zorunda olmak kalıbı kullanılmıştır. Has to. Eğer has to kullanarak soru oluşturmak istiyorsak şu şekilde yapmalıyız. Does soru ekini cümlenin başına yazarız. Ardından he, she ve it öznelerinden bir tanesini kullanır. Daha sonra have to kalıbını yazar. Ardından fiilin birinci halini kullanırız. Burada yine dikkat etmeniz gereken cümlenin başında kullanılan does kelimesinde s takısı olduğu için bir daha özneden sonra has to değil have to yazarız. Örneğin, does your mother have to take these pills every day? Senin annen bu ilaçları her gün almak zorunda mı? Your mother, senin annen kız öznesi olduğu için does soru ekini kullanırız. Ardından have to kalıbını kullanırız. Does he have to have an operation? O erkek ameliyat olmak zorunda mı? He öznesinden önce does soru eki kullanılmış, ardından have to zorunda olmak kalıbı kullanılmıştır.